Merhaba, ben diş hekimi Nazan Nur Arık. Estetik ve fonksiyonel diş hekimliği alanında hizmet vermekteyim. Bugün size estetik diş hekimliğinde hangi uygulamalar söz konusu bunlardan bahsediyor olacağım. Dişlerimizin görünen yüzeyine yaptığımız tüm işlemler bizim için estetik diş hekimliğinin alanıdır aslında. Yani ön diş, arka diş burada fark etmez. Sadece dişlerin estetiği değil, bu konuda diş eti estetiği de önemlidir. Peki diş estetiği alanında biz en çok hangi işlemleri yapıyoruz? Hangi uygulamaları kapsıyor bu durum? Diş beyazlatma, estetik kompozit dolgular, arka dişlere yapılan kompozit dolgular da buna dahil. Porselen lamina dişler, zirkonyum kronlar, full seramik kronlar, inlay, onlay, overlay dediğimiz full seramik restorasyonlar bunların içerisindedir. Diş eti estetiği söz konusu olduğunda, ki biz bu duruma pembe estetik diyoruz, dişlerin görünen yüzeyleri haricinde pembe kısımların daha az görünüyor olmasını estetik olarak daha uygun bulmaktayız. Diş eti estetiği konusunda gingivektomi, kron boyu uzatma ve lip reposition dediğimiz dudak konumlandırma işlemleri söz konusu olabilmekte. Burada yapacağımız işlemlerde hangi hastaya hangi işlemin uygunluğu söz konusudur. Dolayısıyla bu konularda iyi bir hekim muayenesi sonrası size uygun tedavi alternatifi belli olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı gülüşler diliyorum.